İnsan bir kez aşık olur sanırdım. Oysa zaman bana şunu öğretti. Aşk sonsuzdur. Bazen bir tutkudur seni ayakta tutan. Bazen hiç planlamadığın bir yolculuk, bazense kalbine ansızın dokunan bir sevgi. Liverpool'da, futbolun mabedinde, ateşli taraftarların önünde oynadığım günlerde bundan daha büyük bir atmosfer, bundan daha güçlü bir bağ olabileceğini düşünmezdim. Ta ki İstanbul'a adım atana kadar. İlk kez sahaya çıktığımda, taraftarlardan gelen o sesi duyduğumda sadece bir futbolcu olmadığımı anladım. O an şunu hissettim. Bu arma için her şeyimi vermeliydim. Hayat bana şunu öğretti. Gerçek değer sana verilen sevginin karşılığını verebilmektir. Her maçta skor ne olursa olsun son düdüğe kadar savaşmam gerektiğini biliyordum. Tekmeye kafa attım, yoruldum, düştüm, tekrar kalktım. Çünkü vazgeçmek bana yakışmazdı. Eğer bir gün gerçekten seversen bir insanı, bir şehri ya da bir hayali bil ki karşılığını vermek için son nefesine kadar mücadele etmen gerekir. İşte ben bunu öğrendim.